Herkese merhaba. Bana danışanlarda en çok rastladığım sorunlardan bir tanesi bilhassa çiftler arasındaki iletişim sorunu. Bu konuyla ilgili onlara tavsiye ettiğim bir kitap var. Bugün onu sizlerle de paylaşmak istiyorum. O da Gary Chapman'ın 5 Sevgi Dili isimli kitabı. Bu kitapta ne anlatıyor? Birazcık özetlemek istiyorum. Diyor ki Gary Chapman, hepimizin bir sevgi lisanı vardır. Yani sevildiğimizi anladığımız özel bir lisan vardır. Hepimizde bu farklı olabilir. Eğer ki eşimizle bizim lisanımız farklılık gösteriyorsa o zaman sanki aramızdaki sevgide de bir sorun varmış gibi hissetmeye başlayabiliriz. Oysa ki aslında bakmamız gereken şey lisanlarımızdaki farklılık, oradaki uyuşmazlık olmalı. Sevgi değil belki de sorun. O nedenle bu kitap gerçekten önemli bir kitap diye düşünüyorum. Bir örnek verecek olursam nedir bu sevgi lisanı? Diyelim ki siz eşinizle beraber vakit geçirmekten hoşlanıyorsunuz. Yani sizin lisanınız kaliteli zaman geçirmek diyelim. O şekilde sevildiğinizi anlıyorsunuz. Ama belki eşiniz kaliteli zaman geçirmekten ziyade ona hoş sözler söylendiğinde sevildiğini anlıyor. Bu şekilde sevgi deposu doluyor. Eğer ki lisanlarımız bir şekilde uyuşmuyorsa o zaman tabii ki sorunlar baş gösteriyor. O nedenle bu kitabın çok güzel bir kılavuzluk ettiğini düşünüyorum. Arkasında hem sizin hem de eşinizin beraber yapabileceği bir test bölümü de var. Gerçekten çok faydalı. Hem ben çok feyz aldım bu kitaptan hem de tüm danışanlarım da fayda buldular. O nedenle sizlerin de fayda bulacağını umuyorum ve şimdiden hepinize iyi okumalar diliyorum.